Vallahi diyorum ninja falan yok yani. Stilevine üç T L göndermiş. Kemal e, video attığıma bakma, ben sana küstüm, daha konuşma benimle. Nedenini buraya yazacağım, sığmadı. Kemal ee, sen bu ay benim belamı siktin ya. Geçen ayakkabı yayına katılmak için işten erken çıktım. Minibüs bekledim. Gelmeyince dört kilometrelik yolu koşarak gitmeye çalıştım. Eve varmadan önce kaldırımda ayağım takıldı. Kafa üstü düştüm. Ayakkabı, pantolon hepsi yırtıldı gitti. Pantolon ve ayakkabıyı yeni almıştım. Pantolon ve ayakkabıyı almak için o ay içinde full mesaiye kalmıştım. Yine de kendimi teselli ettim. Ta ki taksitleri bitmemiş olan telefonumun suyun içinde olduğunu görene kadar e, başımdan kaynar sular döküldü. Bir umut telefonu servise gönderirim. üç binlik e, telefon için iki bin yedi yüz T L fatura çıkardı. Şu an telefonumun cesedi karşımda duruyor. Ben ona bakıyorum, o bana bakıyor. Bak kardeşim benim, çok çok valla geçmiş olsun Stilefant'cığım, seni de çok severim, biliyorsun beni. Ama bir tık her şeyin iyi yanından bakmak lazım. Kafa üstüne düşmüşsün, kafan yarılmamış. Ee, üç bin telefonluk için e, iki bin yedi yüzlük fatura çıkmış, üç binlik çıkmamış. Yani o üç yüz lira yine büyük bir para, anladın mı bu devirde yani? Niye yani bu olumlu bakılmıyor hiçbir şeye? O zaman sat birine iki bin yedi yüzden üç bin aldıysan üç yüzü cebinde kalsın mesela. Böyle bir şey yapamıyor musun? Onu yaptır. Ha, sıfır mı üç bin telefonun? İkinci elden mi aldın yoksa, onu söyle. Ya da taksitle alayım seni ayda yüz liraya. <laughs> Var mı Evkur gibi bir hizmet var mı sende? Öyle bir şey yapabiliriz yani. Yani harbiden diyorum, biraz da iyi yönünden bakın ya. Biraz da iyi yönünden bak yani. üç T L'de bir de şimdi bana gönderdim. Bir de o da var. Ama bir de düşün yani, biz aylarca burada nasıl güldük, nasıl eğlendik. Bir de bu yönlerini şey yap, düşün.